Hadi, belki de henüz fark etmediğin bir şeyi sana anlatmama izin ver. Hayatında sana karşı hissettiklerini pek belli etmeyen çok özel biri var. Günün en basit anlarında seni düşünen, neredeyse hiç kimsenin fark etmediği detayları senin üzerinde fark eden biri. Ve hayır, bu bir fantezi ya da boş bir vaat değil. Bu, bağ kurmak, enerji ve gerçek bir mevcudiyetle ilgili. Çoğu zaman aşkın hep gürültü patırtıyla geleceğini sanırız ama pratikte aşk genellikle sessiz, istikrarlı ve dikkatlidir. Bu video bunu daha net görmene, işaretleri, davranışları ve her şeyden önemlisi herhangi bir ilişkinin içindeki kendi değerini anlamana yardımcı olmak için burada. Seninle gerçek bir dost gibi oyunlar oynamadan, sihirli formüller sunmadan konuşmak için buradayım. Sadece ilişkiler, çekim ve biz kendimizi farklı konumlandırmaya başladığımızda her şeyi değiştiren seçimler üzerine içten düşünceler paylaşacağım. Şimdi devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bu içeriğin bu mesajı duymaya ihtiyacı olan daha fazla kadına ulaşmasına çok yardımcı oluyor. Haydi benimle gel. Gözlerinin içine bakarak konuşan biri gibi seninle çok doğrudan ve samimi bir şekilde konuşmama izin ver. Hayatında sandığından çok daha fazla seni düşünen biri var. Sen özel bir şey yapmadığını düşündüğünde bile enerjini, tarzını, varlığını fark eden, farklı bir bağ hisseden biri. Bazen bu kişi bunu nasıl göstereceğini tam olarak bilemez. Bazen ifade edebildiğinden daha fazlasını hisseder ama o duygu orada, canlı, gerçek ve sabit bir şekilde duruyor. Sorun şu ki, insanların çoğu aşkın her zaman bariz ilanlarla, abartılı jestlerle veya net vaatlerle geleceğine inanıyor. Oysa aşk genellikle sessizce, detaylarda, ilgide ve ince bir özenle başlar. İşte tam da bu yüzden pek çok kadın kendi duygusal etkisinden şüphe duyar hale geliyor. Bu video yüzeyin ötesini görmene, ilişkilerin satır aralarında neler olup bittiğini anlamana ve her şeyden önce değerinle uyumlu, bilinçli ve güvenli bir duruş sergilemene yardımcı olmak için var. Bu, gerçek dışı beklentiler yaratmak ya da idealleştirilmiş birini beklemekle ilgili değil. Bu zaten çevrende olup bitenleri fark etmek ve kendi duygusal hikayenin merkezine daha fazla netlik, varlık ve güvenle yerleşmeyi öğrenmekle ilgili. Devam etmeden önce sana neredeyse yasa dışı sayılabilecek bir e-kitaptan bahsetmek istiyorum. Yasaklı El Kitabı, evli erkeklerde bile işe yarayan o kadar güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya koyuyor ki, en kötüsü de şu, karşı koyamıyorlar. Bu, herhangi bir erkeği peşinden koşturacak, ilgini çekmek için yalvartacak ve başka birinin yanındayken bile seni düşündürecek görünmez bir güce sahip olmak gibi. Ama dikkat et, bu kitabı bir kez açtığında bir daha asla aynı kişi olmayacaksın. Link yorumlarda. Bağ kurmaktan bahsettiğimizde bunların hiçbirinin tesadüfen ortaya çıkmadığını anlamak önemlidir. Bazı insanlar hayatımıza çok özel anlarda girer.
Bir şey öğrenmeye, duygusal olarak büyümeye veya ilişkilerde gerçekte kim olduğumuzu görmeye hazır olduğumuzda. Basit gibi görünen ama farklı bir yoğunluk taşıyan, mantıkla açıklanamayan bir tür uyum barındıran karşılaşmalar vardır. Bunun sebebi gerçek duyguların genellikle net adımlardan bile önce ortaya çıkmasıdır. Bazen kişi henüz harekete geçmemiş, henüz konuşmamış, beklediğin gibi davranmamış olabilir ama içten içe duygusal bir bağ çoktan oluşmaya başlamıştır. İşte burada eşzamanlılıklar, küçük işaretler, tekrarlanan tesadüfler devreye girer. İlişkilere uygulanan çekim yasasının hayali bir büyüyle ilgisi yoktur. Enerji bir tepki doğurduğu için çalışır. Gerçek bir bağ olduğunda sessizlikte bile bir şeyler iletişim kurar. Bu yüzden daha fazla gözlemlemeyi, daha fazla hissetmeyi ve kendi sezgine güvenmeyi öğrenmek çok önemlidir. Vücudun, duyguların ve algın rasyonel zihnin anlamasından çok daha önce durumu kavrar. Buna dikkat etmeye başladığında her şey değişir. Bunun pratikte bir anlam ifade etmesi için aşkta çekim yasası söz konusu olduğunda neyin gerçekten işe yaradığına dair temel prensipleri anlamak esastır. Bu, birini umutsuzca arzulamak ya da başkalarının duygularını kontrol etmeye çalışmak değildir. Bu enerji, niyet ve duygusal tutarlılıkla ilgilidir. Kendini nasıl gördüğün, kendine nasıl davrandığın ve kendini nasıl konumlandırdığın, yaşamayı kabul ettiğin ilişki türü hakkında net sinyaller gönderir. Özdeğer güzel bir söylem değil, günlük bir pratiktir. Kim olduğunla, ne hissettiğinle ve neyi hak ettiğinle uyum içinde olduğunda doğal olarak aynı frekansta titreşen insanlarla bağ kurarsın. İçsel tutarlılık olmadan sürdürülebilir bir çekim olmaz. İçten içe seçilmek için kendini küçültmen gerektiğine inanıyorsan, sağlıklı bir ilişki istediğini söylemenin bir faydası yoktur. Çekim yasası söylediklerine değil, hissettiklerine cevap verir. Bunu anladığında herhangi bir şeyi zorlamayı bırakır ve gerçek bağların hafif, doğal ve güvenli bir şekilde yaklaşmasına izin verirsin. Bir erkek seni gerçekten sevdiğinde bu kelimelerden çok davranışlarında görülür. Uygun olmasa bile orada olur. Zaman yaratır. Bunu bir zorunluluk olarak değil, orada olmak istediği için yapar. Görünüşte önemsiz olan bir yorumunu hatırlamak, gününün önemli bir anının nasıl geçtiğini sormak ya da sadece iyi olmadığını fark etmek gibi küçük şeylerde gizli bir özen vardır. Gerçek ilgi tutarlıdır, kafa karıştırıcı değildir. Sadece işine geldiğinde ortaya çıkıp sonra kaybolmaz. Abartılı vaatler veya boş sözler üretmez. Tutarlılıkla kanıtlar. Ve bu, genellikle hızlı bir yoğunlukla gelen ama derinliği az olan yüzeysel bir ilgiden çok farklıdır. Devamı gelmeyen güzel kelimeler yorar, oysa istikrarlı eylemler güven inşa eder. Bu yüzden davranışları zaman içinde gözlemlemeyi öğrenmek ve sadece anın sıcaklığıyla söylenenlere tutunmamak çok önemlidir. Seni gerçekten seven biri, seni her an şüphe içinde bırakmaz. Ve tam da burada birçok insanın küçümsediği bir şey devreye girer: duygusal zeka.
Duygusal olgunluk, her zaman bilinçli olmasa bile var olan en güçlü çekim faktörlerinden biridir. Duygusal açıdan bilinçli kadınlar öne çıkar çünkü denge, mevcudiyet ve güven yayarlar. Söz kesmeden dinlemeyi, saldırmadan konuşmayı ve abartmadan hissetmeyi bilirler. Oyunlara veya yorucu stratejilere ihtiyaç duymazlar. Dikkatli dinleme, samimi empati ve duygusal sakinlik, diğer kişinin olduğu gibi davranırken kendini rahat hissettiği bir alan yaratır. Özgünlük, her türlü baştan çıkarma tekniğinden daha fazla bağ kurar. Maskeler takmadan ve fazla görünme korkusu olmadan kendin olmana izin verdiğinde bağ doğal olarak derinleşir. Bu bağlamda baştan çıkarmak, kendine saygı duyarken diğerinin de görüldüğünü ve saygı duyulduğunu hissetmesine izin vermektir. Tüm bunlar merkezi bir noktaya dayanır, özdeğer. Kendine davranış şeklin, diğerine sana tam olarak nasıl davranması gerektiğini öğretir. Özgüven kibir değil, net bir sınırdır. Neyi kabul ettiğini ve senin için neyin artık anlam ifade etmediğini bilmektir. Kendine değer veren kadınlar, ilgi için yalvarmak ya da duygusal kırıntıları kabul etmek zorunda kalmazlar. Sağlıklı aşkın saygı, duygusal güvenlik ve karşılıklı güven yoluyla zamanla büyüdüğünü anlarlar. Bir erkek seçilmek için kendini yok saymayan, bütün bir insanın karşısında olduğunu fark ettiğinde gerçekten aşık olur. Derin çekim, korkusuzca kendin olabileceğin bir alan olduğunda doğar. İşte burada birçok insan dişilik enerjisi kavramını karıştırıyor. Dişi olmak, her zaman memnun etmek ya da başkalarının beklentilerine göre şekil almak değildir. Hafiflik, mevcudiyet ve duygusal alıcılıktır. Kendi teninde rahat hissetmektir. Kaygı duymadan ilgi göstermek, suçluluk duymadan bakım almayı kabul etmek ve açık ama kararlı bir duygusal duruş sergilemek gibi küçük tavırlar fark yaratır. Hiçbir şeyi zorlamadığında çekim akar. Daha çok güvenip daha az kontrol ettiğinde her şey daha doğal hale gelir. Dişilik enerjisi hiçbir şeyi kanıtlamana gerek kalmadığında kendini ifade eder. Tüm bunların pratikte işe yaraması için iletişimin uzaklaştıran değil, yakınlaştıran bir yapıda olması gerekir. Duyguları hesap sormadan ifade etmek, herhangi bir ilişkinin dinamiğini tamamen değiştirir. Net ama saygılı bir şekilde konuşmak, yanlış anlaşılmaları önler ve duygusal güvenlik yaratır. Sağlıklı bir diyalog tartışmaları kazanmakla ilgili değil, birbirini anlamakla ilgilidir. Karşılıklı saygı olduğunda bağ güçlenir. Gerçek ilişkiler korku ve oyunlar olmadan samimi bir sohbetin olduğu yerde büyür. Unutulmaz kadınlar, memnun etmek için her şeyi yapanlar değil, nasıl duruş sergileyeceğini bilenlerdir. Duygusal sınırlar uzaklaştırmaz, ilişkiyi düzene sokar. Sakince, saldırganlaşmadan ve suçluluk duymadan hayır dediğinde kendine olan saygını iletirsin.
Ve saygı çekim yaratır. En yaygın hata, birini yakın tutmak için kendini yok etmen, hak ettiğinden daha azını kabul etmen ya da rahatsız eden şeyleri susturman gerektiğine inanmaktır. Bu bir bağ oluşturmaz, dengesizlik yaratır. Sınırlar, öz sevginin ve aynı zamanda duygusal olgunluğun net bir biçimidir. Seni tanıdığını, nerede başlayıp nerede bittiğini bildiğini gösterir. Duygusal açıdan sağlıklı bir erkek bunu güçlü ve hayranlık uyandırıcı bir şey olarak algılar. Bu soğukluk değil, netliktir. Sınırlar koyduğunda duygusal olarak öngörülebilir olmaktan çıkar ve güvenli bir liman haline gelirsin. Ve güven son derece çekicidir. Sınırlarla birlikte en az onun kadar önemli bir şey daha gelir. Zaman. Gerçek ilişkilerin aceleye getirilmesine gerek yoktur. Duyguların büyümek için alana ihtiyacı vardır. Çok fazla kaygı, aşırı beklenti ve cevaplar için acele olduğunda bağ ağırlaşmaya başlar. Sürece güvenmek, her bağın kendi ritmi olduğunu anlamaktır. Aşamaları zorlamak genellikle direnç yaratır. Şeylerin doğal bir şekilde olmasına izin verdiğinde, duygusal dengeni kaybetmeden orada ve açık kalırsın. Zihin sakin olduğunda sezgi daha netleşir. Ve doğru zamana ne kadar çok güvenirsen, ilişki o kadar hafifleşir. Bazı davranışlar, niyet bu olmasa bile, gerçekten ilgili olabilecek birini uzaklaştırabilir. Aşırı hesap sorma, sürekli güvensizlik ve ilişkinin ritmini kontrol etme çabası gerginlik yaratır. Hiç kimse sürekli baskı hissettiği bir yerde derinlemesine bağ kuramaz. Bu suçlulukla değil, farkındalıkla ilgilidir. Herkes hata yaparak öğrenir. Bu kalıpları gözlemlediğinde duygusal olarak büyür ve daha sağlıklı ilişkiler kurmaya başlarsın. Zihin de dengeyle kullanıldığında aşkta büyük bir müttefiktir. Sağlıklı bir ilişkiyi hayal etmek, vizualizasyon, belirli bir kişi hakkında hayal kurmak değil, bir bağ içinde nasıl hissetmek istediğini, güven, hafiflik, ortaklık hissetmektir. Bunu hayal ettiğinde seçimlerin doğal olarak buna göre hizalanmaya başlar. Daha az kafa karışıklığını ve daha fazla netliği kabul etmeye başlarsın. Net niyet, duygusal enerjini yönlendirir. Bu sihirli bir vaat değil, içsel bir hizalanmadır. Küçük hayal kurma egzersizleri senin için anlamlı olana odaklanmana yardımcı olur ve günlük hayatta çekimi ayakta tutan küçük tavırlardır. Kendine bakmak, hafif bir duygusal duruş sergilemek, konuşmalarda orada olmak, daha çok gülümsemek ve kendi duygularına saygı duymak. Bu bir performans değil, istikrardır. Gerçek çekim sadelikte büyür. Günün sonunda şuna güven, sen zaten sandığından daha önemlisin. Senin için çok şey hisseden biri olabilir ama en önemlisi senin kim olduğunla ve yaşamayı hak ettiğin şeyle uyum içinde olmandır. Benimle burada olduğun için teşekkürler. Değerine güven, sürece güven ve gerçekten ekleyen, saygı duyan ve anlam ifade eden ilişkiler için kalbini açık tut.